Ben iki konuya değinmek istiyorum. Birisi içinde bulunduğumuz yaz mevsimi içinde, işte geçtiğimiz yaz gördünüz orman yangınları. Bir de en son mesela dün akşam ya da evvelki akşam Diyarbakır'da bir kozmetik fabrikasının patlaması, yanmasıyla ilgili bir olay gördük. Şimdi bu bizim Marmara bölgesi aşağı yukarı sanayinin %40'ını falan haiz. İşte geçen zaman içinde ve ekonomik konjektürde sanıyorum işverene bunu gerektirtiyor veya dikte ettirtiyor. Olmaması gereken bir şey ama işbaşı eğitimlerinde bir takım eksikler var vesaire. Sonuçta buhar kazanları patlıyor. İşte kimyasal maddeler en son Bursa'da Kestel'de bir yapı kimyasalcısı iş yerinde büyük bir patlama oldu. Ayrıca bir de tekstil yoğunluklu bir bölge olduğu için yani bunlara çeşitli ara maddeler ithal edip bunları kat karıştır yapıp işte tekstillerin ön hazırlanmasında boyama yardımcıları olarak ve bir de çıkan kumaşların amacına uygun hale getirilmesinde kullanılan kimyasalların hazırlığını yapan şirketler türedi. Burada bir kısıtlama yok. İthalat serbest olduğu için bu ham maddeler Çin ve Hindistan ağırlıklı geliyor. Pek azı başka yerlerden geliyor. Bunlar buralarda katılıyor, karıştırılıyor. Fakat tabii belirli sıcaklık ve basınç şartlarında yapılıyor bu işler. Dolayısıyla hepsinde bir patlama ve yangın riski doğuyor. Yaz geldiği için de çalışma saatleri uzuyor. Uzadıkça da risk artıyor, risk artıyor. Sonuçta bunlarla yüz yüze geliyoruz. Yakın zamanlarda işte yine organize sanayi bölgesinde yerleşik Duraner'de, işte Kestel Sanayi Bölgesi'nde, MY'de ya da Busan'da buna benzer patlamalar oldu. Bu ithalatların bir kere yani yönetmelikler açısından veya ne diyeyim bir takım belgeleme açısından bir disiplin getirilmesi gerekiyor. Bu yok şu anda. Yani bunlar nedir? Nitelik olarak MSDS'leri falan, yani malzeme bilgi kartları falan veriliyor bunların ama gerçekte işte bir de kumaş, nihai kumaş yapıcı ya da tekstil son mamulü ihraç edici arkadaşlarımız, şirketlerimiz Inditex'ti, Blue Sign'dı, Rich'ti vesaire gibi isteklere karşı bunları tamamladıklarına dair taahhüt vermelerine rağmen bunlar gerçekte böyle değil. Burada bir açık var.
Yani mevzuat açısından bir açık var. İthalatta hiçbir Avrupa ülkesi mesela çocuk giyiminde işte boyar maddelerde istenmeyen maddeler var, azo boyar maddeler vesaire türünde birçok tür var. Bunları istemezler. Fakat bunlar şirketler tarafından yani kat karıştır yapan ya da tedarikçi sayılan şirketler tarafından yapıldığı taahhüt ediliyor. Bunların gerçekliği hiç araştırılmıyor. Sonuçta hazırlayan firmalarda riskler doğuyor. Hem işbaşı eğitimleri eksik, hem bu tür bilgiler eksik, hem ortamlar uygun değil. Ve buna benzer patlamalar gerçekleşiyor, yangınlar gerçekleşiyor. Sanayileşmemiz bahsedildiği gibi, yani biz çok sanayileşelim ama nitelikli sanayileşmemiz lazım. Yani katma değer geçen zaman içinde sürekli düştü. Yani %3,5-4'lere çıkıyordu bir aralar. Araştırma, geliştirme projeleri vesaireler vardı. Ama bunlar tamamen azaldı. Şimdi gerisin geriye üçlerin altına doğru tekrar geriye dönüş var. Nitelikli ürün yapmamız lazım. Yani bir ürünü kat karıştırdan ziyade sentezlemek gerekiyor. Yani ana ham maddelerini üretir hale gelmemiz lazım. Kimya sanayinde böyle bir sorunumuz var ve bunun uzayan yansımaları Bursa'da çok gözüküyor. Yangınlarla, patlamalarla gözüküyor. Burada söyleyebileceğim şu, biz bu düşüncelerimizi çağrıldığımız valiliğin işte AFAD vesaire toplantılarında da söyledik. Yani orada hem İtfaiye Büyükşehir Belediyesi'nin hem diğer birimleri, yani ilgili kentle ilgili bu tür müdahale birimlerinin tamamı oluyor. Yani genellikle de bize son söz olarak bir şey söyleyecek misiniz dendiğinde bunu söylüyorum. Bizim işte hem 56 Anayasanın 56. maddesi hem TMMOB'un 6235 sayılı yasası hem de bizim kimya mühendislerinin 6269 sayılı yasası bize bir sorumluluk veriyor. Ve kimya ile uğraşan, kimyasal malzemeleri elleyen, taşıyan, işlem yapan şirketlere de kimya mühendisliği çalıştırma zorunluluğu getiriyor. Fakat buna karşılık bir yaptırım yok yasada. Çalışma Bakanlığımızın müfettişleri de o en son yapı kimyasallarına gitmişler mesela. Bir takım problemler çıkarmışlar. Biz de gittik, baktık. Sadece sensör var. Yani orada bir gaz oluşumu var. Bu gazı tespit cihazı yok, şu yok, bu yok. Exproof malzemeler eksik. Eksik de eksik. Yani yaklaşım, idarede yaklaşım eğer, ya bunlar tamamlandıktan sonra burası işletmeye açılsın gibi bir yaklaşım olsaydı o patlamalar olmazdı. Ama ondan önce söylemek istediğim şu.
Bize verilen bu yasalar çerçevesindeki görev kapsamında şu anda mesela 1500 civarında Balıkesir, Çanakkale, Bandırma ve Bursa bağlıları olarak bir üye sayımız var. Biz öyle tahmin ediyoruz ki bu 3000 kişiyi geçiyor. Yani üye olmayanlarla, kamuda çalışanlarla birlikte. Şayet bir envanter çıkarsak Bursa çapında 17+4 sanayi bölgesi veya 2 sanayi bölgesinde kesinlikle bizim kimya mühendisleri buralarda görev yapabilir ve bu patlamaları, yangınları minimuma indirmeye çalışır. Öyle, yine orada bir tahmin yapıyoruz. En az %50 biz bu patlamaların önüne geçeriz. Ama tabii bir takım daha farklı düzenlemeler gerekiyor. Yani bizim Kimya Mühendisleri Odamızla Çalışma Bakanlığı'nın ortak seminerler, kurslar, burslar, seminerler düzenlemesi. Sertifikadan sonra bu işlerin yapılması lazım. Birinci konu bu. Bu şekilde önümüzdeki dönemde bu farklılaşan, birbiri içine geçmiş, çok biraz da çarpık diyeyim sanayileşmemizdeki sorunların çözümünde bir katkımız kimya mühendisleri olarak böyle olabilir. İkinci konumuz, ikinci vermek istediğim konuysa çevreyle ilgili. Yani ekosistemimiz bahsedildi, her şey birbiriyle ilgili. Baktığımız zaman yani diğer ülkelerin yaklaşımları 2030-2050 arası sıfır nötr karbon vesaire. Bizim fosil yakıtları kesinlikle bırakmamız gerekiyor. Yani bu hedefe doğru koşturmamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi belediyelerimizin çalışanları iyi niyetli olabilir ama yani yukarıda da biraz vizyoner bakmak lazım olaya. Yani o yönlendirici kesimlerin yani çünkü bedava yapılmıyor bu işler. Yani bu kentin halkının parasıyla bu işler oluyor. Mesela çöp tesisine gittik. İşte 16 kilometre öteye çıkan sıvı atığı taşıyacaklar. İşte bir yakma ünitesi yapmışlar. O bir kojeneratör. Oradan çöpten katı atıktan çıkan metan gazını alıp bir türbünden geçirip yakarak elektrik üretmeye çalışıyorlar. Bunlar doğru teknolojiler ama bu yap boz, deneme yanılma türünde işler değil bunlar. Yani derleme toplamayla ya ben bunu yapayım da sonra şunu ekleyeyim, bunu yapayım da bu şekilde amatörce yaklaşarak bir kentin geleceğindeki atılması gereken adımları sağlıklı, vizyoner bir şekilde atamazsınız. Bunun yani know-how'unu bilen var, yapanlar var. Bunu geziyorlardır, görüyorlardır. Siz de belki gidip görmüşsünüzdür. Bulgaristan'da çöp tesisi Sofya'nın içinde.
Bir dirhem koku yok. Bir dirhem koku yok. Şimdi böyle yani yaklaşımlar görüyoruz. Sonra ikinci çöp tesisi Uluabat Gölü yakınlarında yapılması planlanıyor. Buna da karşıyız. Yani Uluabat Gölü'nün yakınlarına böyle bir tesisi yerleştirmek son derece yanlış. İlk tesiste de bu işi yani Konya'da yapmış olabilir, Kocaeli'de yapmış olabilir arkadaşlarımız o gelen şirket ama yani sağlıklı yapamamış bu işi, yani belli. Kokuyor, atıklar işte var, şu var, bu var, tam olduğu, ne olduğu belli değil. Yani bize bir laboratuvar bile göstermediler. Gittik oraya. Ertesi gün Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bülteninde yani işte söylemedik değil, yani doğru teknoloji dedik. Teknoloji doğru dedik. Bu teknolojinin de yürünmesi gerekiyor. Ama Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bülteninde ertesi gün yani bu dediler odalar geldi, tam not verdi. Şimdi yani bir takım eleştirilerimiz herkesin oldu orada. Herkesin fikirlerini söyledik. İyi niyetle yaklaştık. Hala daha iyi niyetle yaklaşıyoruz. Yani bu kentin üstüne bir taş koyulacaksa emeğimizi koyalım. Biz bunu gönüllü yapıyoruz odalar olarak. Orada bu işe emek vermiş insanlar da doğru yerlere gitsinler, doğru insanlarla ilişki kursunlar, doğru teknolojiler gelsin. Dolayısıyla verilen paraların karşılığı alınsın. Ayrılan bütçeler doğru yerlere gitsin istiyoruz. Bu tarzda baktığımız zaman Gemlik dendi, TOK dendi. Yani TOK doğru bir yatırım. Doğru bir yatırım. Yani Türkiye'nin bir an önce geçmesi gereken bir şeyler bu. Bu yönde ilerlemesi gerekiyor. Ama o civarda işte bir sanıyorum yakıt depolama tesisi var. Bir yanında Gemlik Gübre diye bilinen Yıldırımlar şirketine ait bir eskiden kamu kuruluşuydu. Şu anda özelleştirildi. 2008 ya da 2014'ten beri özel şirket olarak çalışıyor. Bir yanında da sanayi yapıştırıcıları üreten MKS diye iki şirket var. İzlediğimiz, takip ettiğimiz o bölgede onlar kimya mühendisleri olarak. Her ikisi de denizden sıcak su alıp, düzeltiyorum, deniz suyu sıcaklığıyla mevcut reaksiyonlarını soğutup tekrar o ısınmış suyu denize verme kapasite veya yani alıyor veriyor.
Bizdeki gönderme var başkanım. Boru hattı var. Onun hattı var.
Proses suyunu da oradan alıyor olabilir. Arada yalnız Gemlik Körfezi'ne veriyorlar. Şimdi biz yani Taradık, baktık, tekrar tekrar bakıyoruz acaba değişiklik var mı diye. Yani denizde 1 derecelik, 2 derecelik bölgesel de olsa sıcaklık seviyesini arttırdığınız zaman uluslararası anlamda, akademik anlamda bu bir kirlenme olarak sayılıyor artık. Ve 2 dereceyi aştığınız takdirde yine o bölgede türleri değiştirmeye başlıyorsunuz. İyi niyetli adımlar var. Hani bin dert bir musibet ya da bin musibet bir dertten evladır falan gibi bir atasözü var. Bu Marmara Denizi'ndeki geçen yıl 2021'in başında karşılaşılan kirlenme ve müsilajın tahminlerini biz 6 ay, 1 yıl önce yaptık. Müsilaj demedik ama o bölge belediye başkanlarını ziyaret ettik. Böyle bir şeyler olabileceğinden söz ettik. Özellikle sülfürlü gaz çıkışından endişelendik ve ağır metal kirlenmesinden, o yüzden yapmıştık o ziyaretleri. Böyle bir şey gerçekleşti sonuçta. Şimdi burada Çevre Şehircilik Bakanlığı inisiyatifi ele aldı. Sanırım 6 Haziran 2021'de bir müsilaj eylem planı açıkladı, 22 maddelik. Ardından o arada meclis de çalışmaya başladı. Eski Orman Bakanlarından Veysel Eroğlu'nun başkanlığında sanıyorum bir araştırma komisyonu 590 sayfalık bir rapor yayınladı. Şimdi bu konuda aslında bir takım adımlar atılıyor. Bir takım sensörler yerleştiriliyor. Hatta salgın nedeniyle ram bacalarının filtre takılmasını ertelemişlerdi galiba, onu da yapacaklar. Şimdi fabrika çıkışlarına hem bacalara hem sıvı atıkların bulunduğu bölgelere sensörler koyup bunları anında izleme ve çapraz karşılaştırma, test alma gibi, test sonuçlarını izleme gibi bir alışkanlık içine girmeye başladı Çevre Bakanlığı. Bu güzel bir şey. Bu yapılması gereken bir şey. Yeter mi? Yetmez. Şimdi benim özellikle söylemek istediğim şey şu. Hem içme suyumuzun bize servis edilmesi sırasında hem de sanayinin ve evsel atıkların çıkışında yapılan arıtmalarda yakmaları terk etmemiz gerekiyor. Çünkü karbondioksit çıkarıyor onlar da. Yani 3 paralık bir enerji elde edeceğiz, kazanacağız diye yarın öbür gün karbon vergisinden zaten gerisin geriye gelecek onlar. Hiçbir anlamı kalmayacak. Bunların içinde ilaçlardan kaynaklanan, farmastatiklerden kaynaklanan bir takım organik kompleks malzemeler var. Kozmetik ve kişisel bakım ürünlerinden kaynaklanan yine organikler var.
Ayrıca bir de gitti ama Fevzi Bey, bu tarımdan gelen insektisit ve yani hem böcek öldürücü hem bitki öldürücü ilaçlardan gelen bir takım organik, oldukça zehirlilik seviyesi yüksek, yani ppm seviyesinde bile kısıtlamalar gelen, Avrupa ve dünya normlarında gelen bir takım maddeler var. Bunların tespiti yapılmıyor şu anda. Yani bunlar oldukça zararlı, sadece insana değil, bitkilerin, hayvanların üreme fonksiyonlarına bile etki eden kimyasallar. Dolayısıyla tesislerin buna evrilmesi gerekiyor. Bir an önce biyolojik ileri arıtma olmayanların biyolojik ileri arıtmaya geçmesi gerekiyor. Yapılmayan şeyler yok. Var mı? Yok. Yani herkes biliyor bunları, eksiklerini görüyor fakat zaman alıyor. Bizim TÜMOB olarak başta belirttiğim yasalar çerçevesinde görevimiz, biz kendi kendimize görev biçiyoruz o yasalar çerçevesinde. Gerektiği yerde, gerektiği zaman da işte böyle fırsatlarda da konuşuyoruz, anlatıyoruz derdimizi.